Arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlere Nether'a gitmeyi göstereceğim. Ve hemen başlayalım. Niye açılmıyor? Heh, açıldı. Sonunda. Bunlar ben Creative'de yapacağım. Çünkü biraz zor bunları bulmak Survival'da. Hemen Block of Gold bir yere yapalım. Burası güzel bir yer. Aralıklı aralıklı yapıyoruz. Bir aralık olacak en fazla. Başka olursa Nether'a gidemezsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bunları koyacağız. Goldlarımızın üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Başka bir yer olmaz. Sonra Nether reaktör alıyoruz ve bunu artı şeklinde cobblestone'ları koyuyoruz. Bittikten sonra bir uygulamaya gireceğim. Onu açıklamalarda vereceğim. Hemen çıkıyoruz. Ve şu uygulamaya giriyoruz hemen. Ben onu açıklamalarda vereceğim bir daha söylediğim gibi. <clears throat> Sonra bunu Survival'a dönüştürüyoruz. Yine Minecraft P'mize geri giriyoruz. Survival olmuş gördüğünüz gibi. Hiçbir eksik gidik var mı? Onu bakalım. İlk önce yok. Tamam. Evet arkadaşlar, işe yaradı gördüğünüz gibi. Gerçekten işe yarar bir aktivite. Nether'a kolaylıkla gidilir. Bu şekilde yaparsanız siz de tabii ki benim yaptığım gibi başka hiçbir şey yapmadan siz de kolaylıkla böyle gidebilirsiniz hemen ve bir sürü şey toplayabilirsiniz. Her şeyimizi toplayalım. Sıra sıra gittiğimiz her yere de meşale koyun isterseniz. İsterseniz koymayın ama siz bilirsiniz. <clears throat> Biraz sonra yine eski dünyamıza geri gideceğiz. Çünkü kabuk açılacak biraz sonra bu. Alan kabuğu. Gördüğünüz gibi her şeyi aldık. Almadığımız şey kalmadı. Ve evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda Umut arkadaşımız skin yapmayı gösterecek bize. Skinimizi değiştirecek. Çünkü Steve'le çok sıkıldık. Gerçekten. O yardımcı olacak. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.